8 kere 1 8, akıl bizim pusulamız netiz. 8 kere 2 16, zaman aktı izi kaldı. 8 kere 3 24, zihniyle var olur fert. 8 kere 4 32, çarpanlar gizli sır sanki. 8 kere 5 40, okursan zihnin hep açık. 8 kere 6 48, başarabildiğini görmek en güzel his. 8 kere 7 56, 2 çarpanı varsa neydi asaldı. 8 kere 8 64, düzenli tekrar her zaman şart. 8 kere 9 72, zihnin sınır tanımaz. İnan ki 8 kere 10 80, bu su çok güzel, bi gelsen.